Ve bu bu arada kızlarla ortak düşüncemiz, onu da söyleyeyim. Ee, gülebilirsiniz.
Bir saniye, bu detayı çünkü kaynayacak arada.
Birincisi...
Kızlarla ortak dediğin hangi kızlarla ortak?
Evet. Kızların isimlerini vermeyeyim. Genel olarak konuştuğumuz, onun grubunda olmayan.
Burada genel konuşunca sıkıntı oluyor da o yüzden soruyorum artık.
Tamam, o zaman ben kendi adıma söyleyeyim, o anlasın.
Peki.
Ee, geldiğinden beri biz yorum yaparken insanlara çok yukarıdan bakarak yorum yapıyorsun. Puanlama sisteminde hep böyle.
Bence siz kendinizi aşağıda gördüğünüz için bana bu e, şeyi yapıştırıyorsunuz.
Ee, yok yok, onun onunla alakası yok. Ee, sürekli yorumları okuyarak buraya geliyorsun.
Çünkü ben öyle bir şey yapmıyorum.
Sürekli böyle kendin bizden daha üstünmüş gibi konuşuyorsun. Sanki bizden her şeyi çok...
Sen öyle göstermeye çalışıyorsun şu an.
Yok, bana da alakası değil. Geldiğinden beri en düşük puanları bana veriyorsun.
Aa, kamera seni çekiyor.
Bu sorun değil.
Anladık.
Sen de şu an bir tasarımcıyla birlikte çalışıyorsun. Sen de o tasarımcının kıyafetlerini alıp alıp geliyorsun.
Ben tasarımcıyla çalışmıyorum. Parasını verip her şeye gidip alıyorum.
Ee, tamam, işte evet, evet, evet.
Nişantaşı'na gelirsin, mağazaya girersin, fittingini yaparsın, alırsın kanala gelirsin. Param var, harcıyorum.
Ee, evet, bunda hiçbir sıkıntı yok.
Sana da tavsiye ederim.
Benim her giydiğim elbiseye, hey, her giydiğim kombine, saçıma, makyajıma, her şeyime çıktığım gibi direkt demode diyorsun ya. Daha bence kendi yaptığın makyajların, kendi yaptığın saçların hiç farkında değilsin. Benim kadar demode saçlar yapıyorsun. Benim kadar demode makyaj yapıyorsun.
Bende demode durmuyor ama.
Üstüne, üstüne yok yok ben durduruyorum.
Bende demode olmuyor onlar.
İnan ben de sen de durduruyorum da senin birinciliğin var diye sana bunu söylemiyorlar. Ben sana söyleyeyim.
Ay ben senin ses tonundan o kadar sıkıldım ki sabahtan beri.
Arkasından da bir Titanic, Titanic.
Koli bandı olsa yapıştıracağım şu an yani.